Sağlık Bakanlığı öncülüğünde koronavirüs salgınına karşı ülke genelinde başlatılan aşılama çalışmaları son hızla sürerken Gaziantep İl Sağlık Müdürlüğü de aşılama çalışmalarına hız verdi. Aşı yaşının on sekize düşmesi, Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip üçüncü ili olması nedeniyle Gaziantep'te aşılama yapılacak hedef kitleyi aniden arttırdı. Aşılanacak kesimin büyümesiyle aşılama hızını artıran Gaziantep İl Sağlık Müdürlüğü yoğun bir aşılama çalışması yürütüyor. Şimdiye kadar sekiz yüz yirmi iki bin doz aşı yaptıklarını açıklayan Gaziantep İl Sağlık Müdürü Doktor Ümit Mutlu Tiryaki, bir milyon beş yüz yirmi bir bin kişiyi aşılamaları gerektiğini söyledi.
on beş on sekiz yaş üstüne çıktığımız andan itibaren de ilimizde hedef nüfusumuz da arttı dolayısıyla ve şu an itibariyle bir milyon beş yüz yirmi bir bin vatandaşımızı yaklaşık olarak aşılamamız gerekiyor. Oldukça büyük bir rakam ama üstesinden gelebileceğimiz bir rakam. Ee, neden böyle geç geldi veya geriden gitti Gaziantep? Çünkü Türkiye'de üçüncü e, genç nüfusa sahip ilimiz. Diyarbakır, Urfa'dan sonra en genç nüfusa sahip ile sahip ilimiz, e, ilimiz şu anda. Dolayısıyla böyle olunca da e, yaş grubu aşağıya geldikten sonra hedef nüfusumuz aniden artmış oldu. E, ilk başlarda işte hedef nüfusun da etkisiyle günde üç bin beş bin aralığında e, aşı yaparken bugün günde otuz bin aşıya kadar çıkmayı başardık. Ki biz inşallah bunun vatandaşımızın da tabii bizden talep etmesi e, kaydıyla elli bine kadar çıkartma düşüncesindeyiz. E, şimdi bir milyon beş yüz yirmi bir bin kişi içerisinde ne kadar aşı yaptık? Şu ana kadar ya, dün itibariyle söyleyeyim, bugün daha yeni verileri almadım. sekiz yüz yirmi iki bin doz aşı yaptık. Bu sekiz yüz yirmi iki bin doz aşının altı yüz bin dozu birinci doz. Geri kalanlarsa ikinci dozu tamamlayan kişilerden oluşuyor. E, hedefimiz tabii ki bir milyon beş yüz yirmi bir üzerinden baktığınız zaman aslında üç milyon insanımızın, yani üç milyon doz aşının yapılması gerekiyor. Çift doz ve artık bu dertten kurtulmak adına gerekli bir şey. Gönüllülük esası, bir şey diyemiyorum bu konuda. Ama gönüllülük esası diye kaçmak doğru değil. Bence bunu şöyle bakmak lazım. Kişisel zorunluluk. Yani kendi kendimize evet ben buna zorunluyum. Ben bunu yaptığım zaman hem kendimi hem çevremdeki insanları koruyacağım. Hem bu pandemiden kurtulacağım. Esnafımız rahatlayacak, memurumuz, herkes rahatlayacak. Niye? Eski normallerimize döneceğiz, eski hayatımıza döneceğiz. Birbirimize görüşmeye başlayacağız. Yasaklar var mı diye soru işaretleri kafamızdan kalkacak. Gece saat on oldu, eve mi kaçacağım, dışarıda mı kalacağım, yok hafta sonu kapanacak mı, açılacak mı? Artık bu dertlerden kurtulmak istiyorsak lütfen kişisel zorunluluk kabul edip gönüllülüğü bir kenara bırakarak aşı için bize gelsinler.